Kıymetli hemşehrilerim, bugün itibariyle mazbatamızı aldık. 4. dönem Şahinbey Belediye Başkanı olarak bugün göreve başlamış olduk. Biliyorsunuz seçim sürecince ben sizlere proje açıklamadım. Geçmişte yaptıklarımız gelecekte yapacaklarımızın teminatıdır dedik. Siz de bize inandınız, güvendiniz. %55 gibi bir oy oranıyla yeniden bizleri seçtiniz. Evet, bugün ilk günüm ve ilk projemi bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Trafik biliyorsunuz önemli bir problem. Bunu aşmak adına Gaziantep'e daha önce hiç olmayan bir tünel yapmıştık. Şimdi yine Gaziantep'te hiç olmayan çift katlı yol projemizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle en çok tıkanan nokta neresi? Doğum Evi Kavşağı. Düztepe'den aşağı inerken Demokrasi Meydanı istikametine Boğaziçi Bulvarı'ndaki kavşak ve Doğum Evi Kavşağı'na takılmadan direkt transit olarak Demokrasi Meydanı istikametine Hürriyet Caddesi'ne gidebilmeniz için üstten bir yol yapıyoruz ve transit olarak geçebiliyorsunuz. Veya Demokrasi Meydanı istikametinden gelip Düztepe'ye gitmek isteyen vatandaşlarımız Karataş istikameti yine Doğum Evi Kavşağı ve Boğaziçi Bulvarı'nın üzerinden geçerek direkt transit olarak yollarına devam edecek. Böylelikle trafiğe yeni bir soluk, yeni bir anlayış getiriyoruz. Projemiz Gazi şehrimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Şahinbey'i izlemeye devam edin.